Herkese selam. N K Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıfın ilk konusu olan mantık konusuyla karşınızdayım. Sevdiğim bir arkadaşım olan İsa'nın isteği üzerine bu videoyu hazırlıyorum. O zaman intromuz gelsin ve başlayalım. Doğru ya da yanlış, kesin bir hüküm, yargı bildiren ifadelere önerme adı verilir. Yani kesin bir cümle kurabiliyorsan ağzından çıkan söz önerme oluyor artık bizim için. Matematikte önermeler genellikle P, Q, R, S gibi küçük harflerle gösterilir demiş. Evet, küçük harflerle gösteririz önermeleri. İşte P yazıp iki nokta şeklinde gidiyor önermelerimiz. Peki önerme olup olmadığını tanıma göre nasıl ayırtacağız? Şöyle ki, mesela dedim ki cümlesi mesela bir önermedir. Neden? Kesin bir yargı içerir. Kesin bir matematiksel yargı içeriyor bu cümle. Genelde matematiksel böyle cümlelerin çoğu önermedir. Şunu gördünüz mesela. Bu ifade de bir önermedir. Matematiksel ifadelerimiz genelde önerme anlamı taşıyor. Aslında biz bu cümleyi Türkçe'ye çevirebiliriz. Bakın. üç artı dört yediye eşittir. Cümlenin şeyine baktığımız zaman, içeriğine baktığımız zaman kesin bir yargı olduğunu görebiliyoruz. P önermesi diyor ki bize Türkiye'nin başkenti Kırşehir'dir. Bakın bu da kesin bir yargı içeriyor. Başkent öznel olacak bir şey değil. Yasalar gereği, kanunlar gereği belirlenen bir şey. Nesneldir. Yani her yerde geçer yani. O yüzden bu da bir önermedir. Fakat yanlış bir önermedir. Önerme mi değil mi sorusuna bakarken doğru yanlışa göre değil de kesin bir yargı, nesnel bir yargı içeriyor mu ona bakacağız. Bu yanlış bir yargı olmasına rağmen bir önerme niteliği taşır. Buradan da Kırşehir'ime selam olsun diyorum. Evet, örneğimiz var. Örnek üstünde daha iyi anlayalım. Soruyu çözelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri bir önermedir demiş. Burada size daha yeni tekrar ettiğim şeyleri bir daha üstünden geçmek için, biraz daha aklınızda pekişmesi için. Diyor ki Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Daha yeni de demiştim. Bu yanlış bir yargı olsa bile bir önermedir. O yüzden şöyle tikini koyayım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Şimdi burada kesin bir yargı yok. Bu bir soru cümlesi. Soru cümleleri bir önerme değildir. Bunu da bilin. dört artı üç sekizden küçüktür demiş. Bu, bu da bir önermedir. Matematiksel ifadeler bir önermedir. Kafanız karışmasın. Her matematiksel ifade bir önermedir. Bakın daha yeni Türkçe'ye çevirdim. Bir daha söyleyeyim. dört artı üç sekizden küçüktür. Bakın bu şekilde kesin bir yargı söyledim. Matematiksel ifadeler bu yüzden bir önermedir. Doğru da bir önermedir. Ahmet güzel futbol oynuyor. Şimdi Göreceli bir ifade. Hani bana göre güzel olmayabilir. Bunu nesnel bir şekilde izah edemezsin. Çünkü kişiden kişiye değişen bir olay. O yüzden burada çarpımı koyduğum için cevabımız bir ve üç oluyor. Önermelerle ilgili çıkabilecek maksimum soru budur. Yani bir cümlenin önerme olup olmadığına dair çıkabilecek maksimum soru bu kadardır. Burası çok karşınıza çıkmayacak. Sadece okul sınavlarınız için anlatıyorum bu kısmı. Diğer kısma geçelim. Önermenin doğru veya yanlışlığı. Doğruluk değeri. Şöyle ki artık önermeyi tespit ettik. Kesin bir yargı var. Nesnel bir yargı var. Bu önermedir kesin olarak dediğiniz zaman burada bakacağınız şey doğru ya da yanlış olması. Bakın doğru ya da yanlış olması, tekrar diyorum, önerme olup olmamasını etkilemiyor. Sadece doğruysa farklı bir değer, yanlışsa farklı bir değer alıyor. İşte şimdi bunu inceleyeceğiz. Bir önermenin doğru ya da yanlış olmasına o önermenin doğruluk değeri denir. Ya bakın tekrardan önerme olup olmamasını etkiliyor demedi. Bir önerme doğru ise doğruluk değeri D ya da bir, genellikle de biri görürsünüz zaten. D'yi fazla görmezsiniz. Yanlış ise Y veya sıfır ile gösterilir. Burada da sıfırı görürsünüz. bir ya da sıfırı görürsünüz. Ö S Y M sınavlarında da. İleride bileşik önermeler göreceğiz. Bileşik önermenin doğruluk değeri incelemesini isteyecek bir ya da sıfır şeklinde şıklar verir ya da koyar öncüller içine. Şu işareti birazdan yine göreceğiz ama üç tane çizgi denk demektir. Denkle eşit aynı değil. Ayrımını yaparız. Ama bu üç tane çizginin denk olduğunu bilin. Bir P önermesi doğru bir önerme ise P denktir bir. Yanlış bir önerme ise P denktir sıfır şeklinde gösterir. Altta da nasıl okunduğunu söylemiş. P önermesi bire denktir ya da P önermesi sıfıra denktir. Unutmayın, bir ise doğruydu. sıfır ise yanlıştı. Bakın diğer soruya bir geri dönelim. Şurada Türkiye'nin başkenti İstanbul derken bakın bu doğru bir önerme değil, yanlış bir önerme. Bakın bunun doğruluk değeri sıfır. Bu P önermesi olsaydı bunun P denktir sıfır diyelim. Şuna da Q diyelim. Q önermesi bakın ne diyor? dört artı üç sekizden küçüktür. Bu doğru bir önerme. Matematiksel olarak doğru bir önerme. Yani bu bire denk. Bakın bu şekilde basit bir şekilde doğruluk değeri incelemesini yapabilirsiniz. Burada bir sıkıntımız yok. Doğru ise bir, yanlış ise sıfır. Sorumuz gelsin. Bu şekilde soruları görürsünüz test kitaplarında. Okul sınavınızda da görürsünüz. Ne diyor? P önermesi. Bakın öncülleri görüyor musunuz? Artık P, Q, R şeklinde vermeye başladı. Çok göreceksiniz. En küçük asal sayı ikidir. Bu doğru bir önermedir. En küçük asal sayı iki.
Bununki bir. Q önermesi diyor ki en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Bu da doğru bir önermedir. Bu da bir. Negatif bir tam sayının karesi negatiftir. Bu matematiksel olarak yanlış bir önerme. Yani bunun da cevabı sıfır. O zaman P bir, Q bir, R önermesi sıfır. Hangi şıkta var? A şıkkında var. Geçelim denklik kısmına. Doğruluk değeri aynı olan iki önermeye denk önermeler denir. P önermesi Q önermesi denk ise P denktir Q. P önermesi Q önermesine denk değilse o denklik işaretinin üstüne çizgi atarak P denk değildir Q ile gösterilir. Daha yeni şu işarete size denktir işareti olduğunu söylemiştim. Soruya geri dönelim. Bakın P önermesine biz bir dedik. Q önermesi de biz bir dedik. O zaman ben şunu diyebilirim. P denktir Q. Evet. Çünkü ikisi de bir. Mesela P önermesi birdi. R önermesi sıfırdı. O zaman ben şunu diyebilirim. P denk değildir R. Doğrudur. Bununla ilgili sorumuz gelsin. beş tane önerme vermiş bize. Diyor ki önermenin doğruluk değerlerine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu soru tarzını da görürsünüz aslında. Görebilirsiniz. beş küçüktür dört. Bu yanlış bir önerme. O zaman doğruluk değeri sıfır. Ben tabloya yazmayayım. Şöyle denktir yazayım. Daha yeni anlattığım şeyi anla, anlayın diye. yedi eksi dört üçtür. Evet, Q önermesi doğru bir önermedir. O zaman doğruluk değeri birdir. P ile Q denk değildir o zaman. A şıkkı buradan eleniyor. R. Şubat ayı otuz gündür. Bu yanlış bir önerme. O zaman R denktir sıfır. Bakıyorum P ile R aslında birbirine denk. P denktir R'ye. Bakın şıklarda var mı? Yok. O zaman S'ye bir bakalım. S diyor ki bize on yedi eksi on bir büyüktür beş. Şimdi on yedi eksi on bir altı. altı beşten büyük mü? Büyük. O zaman S doğru bir önerme. Bakın Q ile de S denk. Bakın şıklarda var mı? S denktir P. Bu yanlış. Q R ile denk demiş. Hayır. Q bir R sıfır. O zaman bunlar denk değil. T'ye bakalım. Karenin bütün kenarları eşit uzunluktadır. Doğrudur, evet. Karenin dört kenarı var. Dördü de birbirine eşit uzunlukta olduğu için bunda doğruluk değeri birdir. Peki Q denktir S denktir T. Neden? Hepsi doğru önerme. O zaman ben R ile T denk değildir. Bunu da eledim. Cevabımız E şıkkı S denktir T. Anladığınızı umuyorum. Bir sonraki videoda bileşik önermeleri işleyeceğiz. O videoya dek hoşça kalın.